Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kumanda Elimizde kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ben Kerem ve London 2012'de bölüm 2'ye tekrardan hoş geldiniz. Yani 2'ye hoş geldiniz. Bakalım şimdi neleri seçelim. Türkiye'de biliyorsunuz geçen bölüm altın madalya kazandı serbest stilde kızlar. Ben koşu alacağım bir tane. Ağırlık kaldırma alacağım. Evet. Ağırlık kaldırmayı severim. Önce ağırlık kaldırma var. Sabah 9'da. Tutorial'ını izleyeceğim. Çok unuttum. Gerçekten oynamayalı uzun oldu. Excel London. Bizim personel besimiz 182'ymiş. Dünya rekoru 213'müş. Aramızda çok var şu anki kullanacağımız Türk bizi temsil eden arkadaşımız,
Welcome to the Excel Arena.
abimiz Tarkan Öztürk isimli.
This is the first event of
Evet, tutorial'ı bir izleyelim. Oo, ben bunu hatırlıyorum. Tuttuk. A'ya basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Bunu getirdik. İkisini aşağı, yukarı. Evet, tut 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 tut. Ha, bas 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 böyle. Anladım. Zor değil. Ağırlığa bağlı tabii ki de. Başlayalım. Tamam.
This Turkish athlete's been destined to make it into the top 10 in the world for quite some time.
Evet. A dedik. Evet, Tarkan Öztürk.
Question is, will London be the place of their crowning moment?
175 ile başlayacağım.
Well, this should be relatively easy for this athlete.
Ben seçebiliyorsunuz da. Bas bas bas.
Needs to be powerful in this first phase.
Evet.
Good result.
Yaptık.
Well, judges give it the okay. Not a great round, I'm afraid to say. The first round, a tough one.
Ne oldu?
Well done. Good execution
Oh evet, şu an ikinciyiz. Çok iyi.
Well, having already tasted some success, confidence will be high here.
Şöyle.
But what weight will he attempt now?
Şuna başlayalım. Hadi bakalım. Tamam.
Looks fairly composed here.
İndir, yukarı, hafif yana ve A.
It's about staying strong and staying focused mentally.
Hadi yaptık. Evet, personel best'i de alıyoruz. 185 ile.
Things going well after that round.
Ve hala ikinciyiz.
Let's have a look at the score. Second place. How ambitious is he going to be?
Huhu. Kaldırabilir miyiz?
Contested his most challenging run, but certainly not
Abarttım belki de. La adamlar 213 kalmış. Bas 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 bas.
really has to focus on this. Drives through with the legs.
Bas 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 bas. Niye yapamadık? Niye yapamadık? Niye yapamadık?
Drawing board
Herhalde o istenen yerden düştük ve üçüncüyü bitirdik. Üçüncü bitirdik. Üçüncülük iyidir.
to make it through to the final, this athlete becomes a genuine
Evet. Şimdi koşudayız. Koşuyu severim. Geçen video 9 dakika olmuş. O video 3 like bekliyorum. Buna da bekliyorum. 3 like. 3. 3 ya. Bir saniyenizi almaz. Tık tık tık. 21 aboneyiz ya. 3'e böl. 21'i 3'e böl 7. <laughs> 7 kişi başına 3 like diyorum ya.
Welcome to the Olympic Stadium here in It is a terrific venue.
Evet, Turmuş asker.
So far, the athletes have positive things to say.
Bunu hatırlıyorum.
Next up is the men's 200 meters.
Mart. Go. <laughs> Go diyecek zannetmiştim. Evet.
In the heart now, compose themselves.
Mart. Set.
No more false starts.
Go. Çok geç başladık. Ama çok süratliyiz. Çok süratliyiz. Çok süratliyiz. Çok süratliyiz. Çok süratliyiz. Çok süratliyiz. Bas! Bas, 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 bas. Hadi bas, hadi bas. Adamsın bas, adamsın bas, adamsın bas. Oo! Evet. Sonunda uçmayı unuttuk ama birinci bitirdik.
Third place goes to first.
Türkiye gelir adamım.
Big, but there's still more feat to complete here.
Türkiye. Çok mutluyuz.
Great qualification. Pump of the fist in celebration.
<laughs>
Rightly, he gets the accolades in the crowd.
Ayakkabılar niye herkesin aynı? Niye? Ben yeşil istiyorum. Ben kendi oyuncuma beyaz istiyorum.
Evet, bizim adam çıldırdı.
A fantastic effort by this athlete.
Çok güzel başladık, çok güzel bitirdik.
To victory.
Ve birinci olduk adamım ve evet, finaldeyiz. Kaldırma, halter, halter kaldırma, halter. Hadi bakalım. Yine geçenki gibi güzel olursa çok iyi olur bizim için. Yüzme gibi. Ya serbest stil falan varsa ben direkt serbest stil seçiyorum çünkü yüzme çok zevkli, hem iyiyim. Dünya rekoru koşuda 19.19'muş.
Welcome back to the Excel
Ve biz 26.18 yaptık. Hadi Tarkan.
Maybe feeling the weight of the world on their shoulders.
Adamsın. Tabii ki yine aynı başlayacağım.
Ahead.
Ay. Aşağı, yukarı, çapraz. Kaldır. Aa.
Remaining in position. This is heavy.
Çok iyi yaptık.
Well, three lights and he can slam that one down. Well, here's a summary after
Yine ikinciyiz. Yine aynı adam bizi geçmiş.
number two then.
Şöyle başlayalım şimdi de. Aa, yanlış bastım. Bak yanlış başladım. Çok kötü oldu bu. Aşağı, yukarı, çapraz. Evet.
That's okay.
Hadi yapabiliriz. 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 Yaptık.
Two the medalists here.
Çok iyi. Çok iyi.
So a fourth position on the scoreboard that round.
Dördüncü olduk ama.
A respectable position.
91'i nasıl geçeceğiz?
There's nothing better than that.
95 mi? 92,5 kaldıracağım.
Certainly the heaviest bar that this lifter has ever
Çok fazla o. Finalde ilk üçe girmemiz gerekiyor ya. Aşağı, yukarı, çapraz. Çok yamulduk.
seems to be struggling.
Yapamadık, evet.
That really was too heavy.
Kötü oldu bu bizim için.
Managed to even get it off the floor.
Beşinci bitirdik. Kötü değil.
Look at that replay.
Çok iyi de değil tabii ki de. Koşudayız. Koşudayız. Haydi asker. Durmuş. Yapabilir miyiz beyler? Bayanlar. Veya kumanda elimizde izleyicileri demek daha doğru olur bence. Beyler bayanlar kaydıraktan kayar. Hu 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 kafiye. <laughs> Neyse.
Here we go with the next to the Olympic Stadium.
Hadi. Durmuş asker.
200 Half a lap of the track, and this is for The sprinters with endurance.
Adamsın. Erken mi başladık?
Able there, and that'll be called back. The second fire of the starter's pistol tells you he wasn't happy with that one. Sprinting really good.
Çok güzel başladık.
And in goes the second half of the race.
Birinciyiz.
Strong running as they enter the home straight.
Çok güzel başladık be.
In second place, in third, France.
Hadi. Ve birincilik yine bizim. Altın madalya yine gelir.
Goes to Germany.
Yine geldi.
France finish with
Çok iyiyiz be.
anybody's Olympic book. That was an excellent performance.
Çok iyiyiz, anlatabiliyor muyum?
The crowd recognise it too. Brilliant. Absolutely
2200 metre, 2000 nereden çıktı?
celebration.
200 metre. Çok iyi koştuk. Adamsın. Maçımızı dinleteceğim yine.
200.
Dinletmeden geçmeyeceğim.
He gets out of the blocks fastest. He ran a great bend, moving through the field and then powering down the home straight. And in the end, winning comfortably.
Çok iyi.
He has a real chance of a medal.
Şunun güzelliğine bakın.
Well, this place is rocking, and quite rightly so.
Evet. İkinci altın madalyamızı da alıyoruz. Ve bu partta buradan bitiyor. Herkes kendine iyi baksın. Bye.